Merhaba arkadaşlar. Bugün yine spor videomla beraberiz. Bugün kardeşim de yanımda olacak. Başlayalım. Arkadaşlar ilk hareketimiz biliyorsunuz şöyle şöyle yapmıştık öbür hareketimizde. Bu sefer şöyle yapacağız. Yan. Bu elimiz buraya. Bu elimiz de buraya gelecek. Tam tersini yapıyoruz. Aferin, hadi yap bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 10 kere yaptık. Arkadaşlar öbür videomuzsa, ay, özür dilerim kardeşim. Böyle bunu 10 kere yapacağız. Başlayalım. Arkadaşlar her yaptığımız 10 kere olacak. Böyle yapacağız ya. Tüm hareketlerimiz yani 6 hareketimizde 10 kere böyle yapacağız.
Ben büyüdüm anne.
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Anne. Ben büyüdüm.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Buldum.
10 kere yaptık arkadaşlar. Şimdi yatın bir yere. Her yer olabilir. Sonra aferin. Bunu 10 kere yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bunu da tamamladık.
Anne.
Üçüncü hareketimizi tamamladık. Dördüncüyüz. Yine iki tane kaldı. Arkadaşlar şu an üçü de yani üçü de şey. Neydi? Bak şöyle. Arkadaşlar biz bunu sınıfta yapmıştık. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir yerde yapıyorsun ya. İşte okulda tabak. Yapıyorsun anne.
Şimdi öbür tarafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha hareket göstereceğim. Bu hareketin içinde iki tane hareket var aslında. Yine bunu böyle yaparsanız boyunuz uzayabilir. Ve arkadaşlar şunu da şöyleydi, nasıldı? Heh. Yanlış yaptık. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Şöyle <laughs> arkadaşlar ben yapamıyorum. Siz yapabiliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Goodbye. Yani görüşürüz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.